Merhabalar, adım Ali İhsan. Şikayetlerim artık yürüyemez hale gelmişti. Yani oturamıyordum, kalkamıyordum. Yatakta sağa sola bile dönemiyordum. Daha sonra Fatih Hocam'ı buldum. Hemen yarım saatlik bir tedavinin ardından neredeyse %95 oranında bir başarı sağladık.
Ali Bey kardeşim, geldiğinde nasıldın?
Çok kötüydü hocam.
Evet, kocaman patlamış fıtığımız vardı. Ve hocam kurtar, yaşımız genç, işimiz çok. <laughs> Ve bizler ameliyatsız tedavilerimizi gerçekleştirdik. Nasılsın şimdi?
Çok şükür hocam. Yani %95 oranında bir düzelme var.
MR'ını gördün.
Bana göre %100 ama
Fıtık nerede?
fıtık yok. Bitti artık.
Yok. Kayboldu.
Sen fıtıkların kralısın, sen omurganın kralısın. Sen benim ömrüme can kattın, sen benim Fatih hocamsın.